Merhaba, ben Özge Mardi. Grafik tasarım alanında uzmanlaşacağınız Videmy.com eğitimlerine hoş geldiniz. Eğitim içeriğinde iletişim, görsel iletişim, grafik tasarım nedir ve ne içindir sorularına yanıtlar arayacağız. Grafik tasarım tarihindeki ünlü tasarımcıları tanıyacağız. Ünlü tasarımcıların hayatlarını incelerken aynı zamanda dünya üzerindeki grafik tasarımın gelişimini de incelemiş olacağız. Eğitim içeriğinde logo tasarımının tarihçesinden başlayarak günümüze kadar gelen özelliklerini inceleyeceğiz. Başarılı bir logonun püf noktalarındaki tüm detaylara adım adım yer vereceğiz. Perspektif çizimde kullanılan terimler, farklı perspektif türleri ve en önemlisi de perspektif kurallarının detaylarını inceleyeceğiz. Perspektifle ilgili teorik bilgilerin yanında perspektif çizim yapılırken uygulanması gereken adımları Adobe Illustrator programında çizerek adım adım uygulayabilirsiniz. Temel çizimle başlayarak adım adım ileri seviye çizimler yapabileceksiniz. Eğitim içerisinde kara kalem tonlamayla başlayarak ışık ve gölgeyi doğru kullanmak için kara kalem ton çubuğu uygulaması yapacağız. İkinci bölümünde ise renkli bir ton çubuğu uygulaması yaparak renkli kalemlerle açık, orta ve koyu ton değerlerini öğreneceğiz. Üçüncü bölümde ise farklı yüzeyler üzerinde ışık ve gölgelendirme ile tonlama yaparak uygulamayı tamamlayacağız. Geometrik şekillerin çizimi, küp, koni, silindir gibi geometrik şekiller üzerinde renkli kalemlerle tonlama yaparak formlarını ortaya çıkaralım. Geometrik şekillerden oluşan çay bardağı, çaydanlık, limonluk gibi nesnelerin ayrıntılı şekilde çizimi, ışık ve gölgelendirilmesi, perspektif, hayvan anatomisi ve ilk önce kara kalem ve renkli kalemlerle çalışarak düz ve yan bakışta iki farklı açıdan gözü anatomik ve artistik olarak adım adım çizelim ve renklendirelim. Burnun ön ve yandan teknik çizimini yapalım. Ardından kara kalem ışık ve gölgelendirme ile anatomik olarak formu öne çıkaralım. Son olarak renkli kuru boya kalemleriyle renklendirerek gerçek bir burun çizimi nasıl yapılır öğrenelim. Ön ve yan duruşta iki farklı açıdan teknik dudak çizimi yaparak anatomiyi tanıyarak başlayalım. Ardından kara kalem tonlama yaparak dudak formunu açığa çıkaralım.
Son olarak da dudak çizimlerini renklendirerek ileri seviyeye geçelim. Yüz anatomi çizimi kurallarına uyarak teknik çizim yapalım. Ardından yüzü detaylı çizerek, kara kalem tonlayarak ışık ve gölgelendirelim. Son olarak aynı duruştaki yüz çizimini renkli kuru boya kalem tekniğiyle renklendirelim. El anatomisi çizimi eğitiminin ilk bölümünde elin iskelet sistemini çizerek başlayalım. Ardından aks çizgileriyle farklı el duruşlarını çizerek anatomik olarak el çizimleri uygulayalım. Son olarak el çizimleri üzerinde tonlama işlemini uygulayarak püf noktalarını öğrenelim. Ayak anatomisi çizimi eğitiminin ilk bölümünde ayak duruş ve iskelet sistemini çizerek başlayalım. Son olarak aks çizgileriyle farklı ayak duruşlarını çizerek anatomik olarak ayak çizimi üzerinde tonlama yaparak tüm ayrıntılarıyla detaylandıralım. Bu bölümde 7,5 baş uzunluğunda standart bir kadın figürü çizimi yaparak oran orantı, kemik ve kas kütlesinin çizimini öğrenerek başlayalım. Standart erkek anatomisi çizimi yaparak vücut uzuvlarının yer ve duruşunu öğrenelim.
Ana renkler ve ara renklerin kuru boya kalemle renk çarkı üzerinde gösterilmesi, gördüklerinizi ve hayal ettiklerinizi çizebileceğiniz dopdolu bir eğitim içeriği sizi bekliyor. Hazırsan başlayalım.